Düğüm gerilimi yöntemini kullanarak devredeki elemanların güçlerini hesaplamamız istenmiş. Burada 3 tane temel düğüm var. 1, 2 ve 3. Şimdi şuradaki birinci temel düğüm için denklemimizi yazalım. Şurası nasıl? V1 eksi 50 bölü 6 şu kol üzerindeki akım. V1 eksi 0 yani V1 bölü 8 şuradaki kol üzerindeki akım. Şu koldaki akım da V1 eksi V2 bölü 2. Şurada da 3I1'lik bir akım var, akım kaynağı var. Bu akım kaynağı da buradaki düğüme girmekte olduğu için bunu eksi almış olduk. Eşittir 0 dedik. Bunların paydaları 6, 8 ve 2 olduğuna göre 24'te eşitlenir. 6'yı 24 yapabilmek için hem payı hem paydayı 4 ile çarptık. Ne oldu? 4V1 eksi 4 çarpı 50 olmuş oldu. Bu 8'de 24 yapabilmek için hem payı hem paydayı 3 ile çarptık. Dolayısıyla 3V1 bölü 3 çarpı 8 oldu. 2'yi de 24 yapabilmek için hem payı hem paydayı 12 ile çarptık. 12V1 eksi 12V2 oldu. Şunun da paydası 1 olduğu için ne oldu? 3i1'i artı 24 ile çarpıp 24'e bölmüş olduk. Artık paydalarımız aynı olduğuna göre ve eşittir 0 olduğuna göre artık paydalarımızı atabiliriz. Yazalım. Şurada 4V1, 4'ten 50'yi çarptık 200, başında eksi olduğu için eksi 200 artı 3V1 artı 12V1 eksi 12V2, 24'te de 3'ü çarptığımız zaman eksi 72I1 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi ne yapalım? Bakın 4V1 burada, 3 daha 7V1, 12 daha 19V1 olmuş oldu. Eksi 12V2 burada, eksi 72I1 burada, eksi 200'ü de eşitliğin karşı tarafına geçirdik, artı 200 olmuş oldu. Birinci düğüm için denklemimizi elde ettik. Devam edelim. Şimdi gelelim ikinci düğüme. Şuradaki 5 amperlik akım buradaki düğüme girdiği için eksi aldık. Sonra şuradaki şu kol üzerindeki akımı bulalım. Yani V2 eksi 0 bölü 4 yani V2 bölü 4 şu kol üzerindeki akım. Şu kol üzerindeki akım V2 eksi V1 bölü 2 her zaman çıkan yönde aldığımız için bu şekilde. Şuradakinden de baktığımız için bu da çıktığı için 3i1'i de artı i1 eşittir 0 dedik. Bakın şuradaki 5 amperlik kaynak girdiği için eksi alındı. Şuradaki 3i1 çıktığı için artı alınmış oldu. Bunun paydası 4 ve 2 olduğu için bunlar 4'te eşitlenir. Bunun paydası 1 olduğundan eksi 5'in ne oldu bu sefer? Hem pay hem payda 4 ile çarpıldı. Burası aynen olduğu gibi kaldı. Bunun hem paydası hem payı 2 ile çarpıldığı için 2v2 eksi 2v1 oldu. Şunun da paydası 1 olduğu için hem pay hem de payda 4 ile çarpıldı. Burada paydalarımızı atınca ne kaldı? 5 kere 4 20, başında eksisi var. Artı v2 artı 2v2 eksi 2v1 artı 4 ile de 3'ü çarptığımız zaman 12i1 eşittir 0. Şimdi nasıl oldu? Bakalım eksi 2v1 burada. V2 ile 2v2'yi topladık. 3v2 oldu. Artı 12i1 burada. Eksi 20'yi de eşitliğin karşı tarafına geçirdik. Artı 20 oldu.
Şimdi burada bir problemimiz var. Şurada 3 tane temel düğümümüz vardı. Şununla ilgili bunu referans kabul ettik. Tamam, bu elden gitti. Şunların ikisi kaldı. Bunların ikisi için denklemi yazdık. Yalnız 3 tane bilinmeyenimiz var. V1 var, V2 var ve I1 var. 3 tane bilinmeyeni çözebilmemiz için bizim en az 3 tane denkleme ihtiyacımız var. Onu da nasıl bulacağız? Şu şekilde bulacağız. Yani şuradaki I1 bize nasıl tanımlanmış? 50 eksi V1 bölü 6. Neden peki V1 eksi 50 yazdık da burada neden 50 eksi V1 yazdık derseniz, şimdi biz düğüm gerilimi yöntemini yaparken düğümden dışarıya doğru çıkan akımları referans alıyorduk. O yüzden burası V1 eksi 50 oldu. Burada da 50 eksi V1 olmasının sebebi I1 bize buradan bu tarafa doğru tanımlanmış. O yüzden biz 50'den V1'i çıkardık. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 6I1 eşittir 50 eksi V2 oldu. Buradaki eksi V1 buraya geldi. Alt artı V1 oldu. Artı 6I1 de burada eşittir 50 olmuş oldu. Bakın şimdi 3 tane bilinmeyenimiz ve 3 tane denklemimiz olmuş oldu. Şimdi bulmuş olduğumuz denklemleri şu şekilde yazdık. Ne fark var burada? Mesela 3. denklemde sadece V1 vardı. Bunun başına 1 koyduk. V2 yoktu. Onu da 0 koymuş olduk. Şimdi nasıl yapalım? Bunu ters matris yöntemiyle çözelim. Daha değişik bir yöntem olmuş olsun. Daha öncekileri Gauss, yok etme ve Cramer kurallarıyla çözmüştük. Şimdi bu ters matris yapabilmek için nasıl yapacağız? Bakın A çarpı X eşittir B şekline getiriyoruz. A nedir? Şuradaki 3 tane denklemin katsayılar matrisidir. Yani bakın 19, eksi 12 ve eksi 72. Bakın o burada. Eksi 2, 3 ve 12 o da burada. 1, 0 ve 6 o da burada. Şuradaki x denen şey ise buradaki bilinmeyenler, yani V1, V2 ve I1. Bakın onu da sütun halinde yazdık. Burada çarpı var. Eşittir dedik. Şuradaki B demiş olduğumuz şey de şuradaki eşitliğin sağ tarafındaki değerler. Onları da yazmış olduk. Şimdi A üzeri eksi 1 demek A matrisinin tersi demektir. A matrisinin tersiyle A'yı ve X'i, yani AX'in sol tarafına getirip bunu çarpıyoruz. Eşitliğin öbür tarafında da B vardı. Bunun da sol tarafını A eksi 1 ile çarpıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken kural A eksi 1 çarpı B olacak. B çarpı A eksi 1 olmaz çünkü matriste çarpmada yer değiştirme özelliği yoktur. Şimdi o halde nasıl oldu? Bir matrisle o matrisin tersini çarptığınız zaman birim matrisi elde ederiz. Dolayısıyla burası I çarpı X eşittir A üzeri eksi 1 çarpı B olmuş oldu. Birim matrisle herhangi bir matrisi çarptığımız zaman birim matrisi etkisiz eleman olduğu için burada sadece X vardır. A üzeri eksi 1 çarpı B. Bu ne demektir? Biz şimdi buradan X'i arıyoruz zaten, değil mi? Hani V1, V2, I1 arıyoruz. A üzeri eksi 1, yani diyor ki bize ters matrisi bul. Bunu da getir diyor şuradaki B ile çarp. O zaman diyor ben sana direktmen x1, x2, x3'ü yani V1, V2 ve I1'i tak diye bulacaksın diyor. Tamam.
Şimdi önce biz determinantımızı hesaplayalım. Daha öncekilerden farklı bir yöntemle hesaplayalım determinantımızı. Bakın şuradaki katsayılar matrisimizi aynen buraya yazdık. Şimdi şuradaki birinci satırı alta dördüncü satır olarak tekrar yazdık. İkinci satırı da alta beşinci satır olarak tekrar yazdık. Şimdi burada nasıl oldu? 19, 3 ve 6. Bakın bunu çarptık. Sonra artı dedik. Şuradaki bakın eksi 2, 0 ve eksi 72. Bunu burada çarptık. Sonra da 1, eksi 12 ve artı 12 bunları çarptık. İşlemlerimizi yaptığımız zaman 198 çıktı. Şu şekilde olan çarpımlar. Şimdi nasıl yaptık? Bu sefer gene aynı matrisi buraya yazdık. Bu sefer şu şekilde çarpım yapacağız. Eksi 72, 3 ve 1. Bakın onu çarptık. Aradaki işaret artı. 12, 0 ve 19'u çarptık. Aradaki işaret gene artı. 6, eksi 12 ve eksi 2'yi çarptık. Burada işlemlerimizi yaptığım zaman bu da eksi 72 çıkmış oldu. Determinantı nasıl bulmuş oluyorduk? Şu şekilde yapmış olduğumuz çarpımlardan bulmuş olduğumuz sonuçtan şu şekilde çarpmalarla yapmış olduğumuz, bulduğumuz sonucu çıkarttıktan sonra determinantı buluyoruz. Yani 198 eksi eksi 72. İki tane eksi yan yana gelince artı oldu ve determinantımızı 270 olarak bulduk. Bunu şimdi bir köşeye yazıyoruz. Bunu kullanacağız. Şimdi A matrisinin, yani şuradaki bizim bulduğumuz katsayılar matrisinin devriğini ya da transpozunu alalım. Ne demek bu? Şimdi buradaki birinci satır 19, eksi 12 ve eksi 72. Buradaki birinci satırı birinci sütun yaptık. Şuradaki ikinci satırı ikinci sütun, şuradaki üçüncü satırı da üçüncü sütun yapmış olduk. Şimdi bunun devriğini, transpozunu almış olduk. Şimdi ne yapacağız? Buradakinin 2 çarpı 2'lik minör matrislerini bulacağız. Sonra da her birinin determinantını alıp yerine yazacağız. Şimdi bulduğumuz bizim transpozumuz bu. Biz şimdi bunu minör matris ve determinant mevzuyla şu hale getirdik. Şimdi bunu nasıl getirdik onu izah edelim. Şimdi önce birinci satır ve birinci sütunu sildik. Geriye şunlar kalmış oldu. Şimdi bunun determinantını alacağız. Nasıl alacağız şimdi? Bunu determinant birinci satır birinci sütunun determinantı diye hesap edelim. Eşittir. Eksi 1 üzeri 1 artı 1 dedik. Yani şu 1'e 1 olduğu için şuradakilerin ikisini topladık. Çarpı dedik. Şu şekilde olan bir 2'ye 2'lik matrisin determinantı nasıl oluyor? 3 çarpı 6 eksi 0 çarpı 12. Nasıl oldu? Eksi 1'in üzeri 2 olmuş oldu. 3 kere 6 18. Burası da 0 oldu. Eksi 1'in üzeri çift sayı olduğu için 1 oldu. Nihayetinde bakın şurada 18'i bulduk. İşte bakın o bulduğumuz 18 bu 18'miş. Güzel. Şimdi ne yaptık? Bu sefer birinci satır ve ikinci sütunu sildik. O zaman şu olmuş oldu şimdi. Determinant 1'e 2. Yani eksi 1 üzeri 1 artı 2 oldu bu sefer. Nasıl oldu? Bakın. Eksi 12'ye 0, eksi 72'ye 6. Bunun determinantı nasıl olur? Eksi 12 çarpı 6, eksi 0 çarpı eksi 72. Nasıl oldu bu sefer? Eksi 1'in üzeri çift sayı olduğu için bunu negatif aldık. Şuradaki işlemimizde eksi 72. Bakın bu artı 72 çıktı. Bakın o da bu 72.
Devam edelim şimdi. Bu sefer birinci satır ve üçüncü sütunu sildik. Geriye şunlar kaldı. Ne oldu bu sefer? 1'e 3 olduğu için eksi 1 üzeri 1 artı 3 olmuş oldu. Bu sefer de ne oldu? Eksi 12 çarpı artı 12. Eksi 3 çarpı eksi 72. Bu sefer eksi 1'in üzeri 4 olduğu için 1 olmuş oldu. İşlemimizi yapınca 72 bulduk. Bakın o 72, bu 72. Sonra nasıl oldu bu sefer? Şimdi ikinci satır ve birinci sütunu sildik. Dolayısıyla şimdi ne kaldı? Burada 2'ye 1 olmuş olduğu için eksi 1 üzeri 2 artı 1 oldu. Şurada da ne kaldı? Eksi 2 çarpı 6 eksi 1 çarpı 12. Buradan da bu işlemimizi yaptığımız zaman 24 çıktı. Bakın o 24, bu 24. Sonra ne yaptık bu sefer? İkinci satır ve ikinci sütunu sildik. Ondan sonra ne oldu bu sefer? Bunu unutmuyoruz tabii ki. Eksi 1 üzeri şunların ikisini topluyoruz. 2 artı 2. Bu 4 ettiği için eksi 1'in üzeri çift sayı olduğu için bu 1 oldu. Determinantımız nasıl? 19 çarpı 6 eksi 1 çarpı eksi 72. İşlemimizi yapınca 186 bulduk. Bakın o 186, bu 186. Sonra ne oldu şimdi? Bakın bu sefer ikinci satır ve üçüncü sütunu sildik. Dolayısıyla bu sefer 2'ye 3'ten eksi 1 üzeri 2 artı 3 oldu. Bu da nihayetinde üzeri tek sayı olduğu için eksi 1'e tekabül etti. Burada da ne var? 19 çarpı 12 eksi eksi 2 çarpı eksi 72. İşlemlerimiz yapılınca eksi 84 çıktı. Bakın o da bu. Sonra ne oldu bu sefer? Üçüncü satır, birinci sütunu çizdik. Dolayısıyla bu 3'e 1 olmuş oldu. Eksi 1 üzeri 3 artı 1'den çift sayı olduğu için 1 olmuş oldu. Burada da determinant ne oldu? Eksi 2 çarpı 0 eksi 1 çarpı 3. İşlemimizi yaptığımız zaman eksi 3. Bakın o da buradaki eksi 3. Sonra bu sefer ne oldu? Üçüncü satır, ikinci sütunu sildik ve dolayısıyla eksi 1 üzeri 3 artı 2 oldu. 19 çarpı 0 eksi 1 çarpı eksi 12'den işlemimizi yapınca eksi 12. Bakın o eksi 12, bu eksi 12. Sonra da ne yaptık? Üçüncü satır ve üçüncü sütunu sildik. Geriye şu kaldı. Bunun da determinantı eksi 1 üzeri 3 artı 3 çift sayı olduğu için 1 oldu. Burada da determinant 19 çarpı 3 eksi eksi 2 çarpı eksi 12'den 33 çıktı. Bakın orada da bunu bulmuş olduk. Bitti mi? Hayır. Devam. Şimdi biz şunu bulmuştuk. Yani 2'ye 2 matrislerin determinantlarını falan hesapladık. Bunu bulduk. Ancak A üzeri eksi 1 bu değil. Ne yapacağız? Bunu bir de bunu 1 bölü diskriminantla çarpacağız. Onu da nasıl yapıyorduk? Diskriminantımız 270'ti. 1 bölü 270 ile çarpacağız. Şimdi 1 bölü 270'i 18 ile çarptığımız zaman 18 bölü 270. 270 ile 72'yi çarptık mı 72 bölü 270. 24 ile 1 bölü 270'i çarpınca velhasılı şunu elde etmiş olduk. Şimdi burada bir sadeleştirme işlemi yapacağız. Sadeleştirme işlemi yapabilmemiz için buradaki bütün ifadeleri çarpanlara ayıralım. 18 nedir? 2 çarpı 3 çarpı 3. 270 de zaten 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5'miş. Bunu zaten hepsini standart yazdık. İşte 72'yi çarpanlarına ayırdık, yazdık. 72'yi, ondan sonra 24'ü, sonra 186'yı falan hepsini yaptık ve gördüğünüz gibi burada renkliyle işaretlediklerimiz şeyler ne yapıyor? Sadeleşiyor. Sadeleştirme işlemini yaptıktan sonra A'nın tersini bulacağız. Nasıl oldu? Bakın Burada 2, 3, 3. Şuradaki 2, 3, 3 ile sadeleşince yukarıda 1 kaldı. Aşağıda da 3 çarpı 5 kaldı. Mesela burada şu 2, 3, 3'ler ve şunlar gidince yukarıda 2 çarpı 2, aşağıda 3 çarpı 5 kaldı. Yani burada kalanları yazmış olduk. Bunları da çarptıktan sonra artık A'nın tersini şu şekilde bulmuş olduk Allah'a şükür. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne diyordu bize? X eşittir A'nın tersi çarpı B olduğu zaman diyor. Sen direktmen ki bizim X matrisimiz V1, V2 ve I1'di. O zaman diyor ben sana direktmen diyor bunu bulacağım diyor. Şimdi biz A'nın tersini şu şekilde bulmuştuk. Çarpı dedik. Şuradaki B de bizim sağ tarafımızdaki ifadelerde hatırlarsanız 220 ve 50. Şimdi bununla bunu çarpacağız. Nasıl çarpacağız? Nasıl çarpılıyordu bunlar? 1 bölü 15 çarpı 200 artı 4 bölü 15 çarpı 20 artı 4 bölü 15 çarpı 50. Bakın bu birinci satır. Burası nasıl? 4 bölü 45 çarpı 200 artı 31 bölü 45 çarpı 20 eksi 14 bölü 45 çarpı 50. Bu ikinci satırımız. Üçüncüye gelelim. Eksi 1 bölü 90 çarpı 200 eksi, bu eksi nereden geldi? Şu eksiden dolayı geldi. 2 bölü 45 çarpı 20, 11 bölü 90 çarpı 50 olmuş oldu. Şimdi evet devam edelim. Nasıl oldu burası? 200'ü 1 ile çarptığımız zaman 200 bölü 15, 20 ile 4'ü çarptık 80 bölü 15, 50 ile 4'ü çarptık 200 bölü 15. 200 ile 4'ü çarptık 800 bölü 45, 20 ile 31'i çarptık 620 bölü 45, 50 ile de 14'ü çarptık 700 bölü 45. Aradaki işaretlere bakıyoruz. 200'den 1'i çarptık 200 bölü 90, 20 ile 2'yi çarptık 40 bölü 45, 50 ile de 11'i çarptık 550 bölü 90 olmuş oldu. Şimdi toplama işlemlerimizi yapalım. Şu şekilde paydalar aynı olduğuna göre topladık. 480 bölü 15. Burada da paydalar aynı olduğuna göre yukarıdaki işlemimizi yaptık. 720 bölü 45. Burada da şöyle 90, 45 ve 90 olduğu için şu eksi 200'ümüz aynen kaldı. Fakat şuradaki 40'ı 80 yaptık. Çünkü bunu 90 yapabilmek için hem paydayı hem de payı 2 ile çarptık. Eksi 80 oldu. Şuradaki 550. Nasıl oldu şimdi? V1, V2 ve I1'imizi buraya yazıyoruz zaten. 480'i 15'e böldük 32, 720'yi 45'e böldük 16. Şuradaki işlemimizi yapınca da 270 bölü 90 oldu. Bunu da böldüğümüz zaman 3 olmuş oldu. Ne demek bu? V1 demek 32 demek. V gerilim olduğuna göre 32 volt. V2 demek 16 demek, gerilim olduğuna göre bunun da birimi volt. I1 eşittir 3. Bu da akım olduğuna göre birimi amper. Şimdi geldik devremize. Şimdi biz V1'imizi bulduk 32 voltmuş. V2'mizi bulduk 16 voltmuş. Şuradaki I1'imiz de 3 ampermiş. Şimdi başlayalım. Şimdi şuradaki 50 voltluk kaynağın gücüne bakalım. Bunu V çarpı I'den hesaplayacağız. Bunun gerilimi kaç? 50. I1 akımı kaç? 3. 50 ile 3'ü çarptık. 150 watt. Şimdi bu eksi mi artı mı nasıl hesaplayacağız? Şimdi buradaki I1 akımı buradan geldiğine göre şöyle bakalım. Buradan gelmiş demektir bu. Yani şuradaki gerilim kaynağına eksiden girdiği için bu eksidir. Demek ki bu 150 wattlık bir güç üretiyormuş. Devam edelim.
Şuradaki 6 ohmluk direncin gücü nedir? R'i kareden hesapladığımızda bunun direnci 6 ohm çarpı akımı da 3 amper bulduğumuza göre 3'ün karesinden 54 wattlık bir güç harcıyormuş. Bu hem artı çıktı hem de dirençler zaten her halükarda güç harcar. Şimdi şuradaki 8 ohm'a geldik. Bu da nedir? Bunun üzerinde düşen gerilim V1 olduğuna göre V1'in karesi bölü 8, V1 de 32 olduğuna göre 32'nin karesi bölü 8'den 128 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Şimdi şuradaki 3I1'in gücüne bakalım. Bunu da nasıl hesaplayacağız? Bunun üzerinde düşen gerilim nedir? V1 eksi V2'dir. Gördüğümüz gibi V1 32, V2 de 16 olduğuna göre 32'den 16'yı çıktık. 16 voltluk bir gerilim düşüyormuş bunun üzerinde. Akımı da 3I1 olduğuna göre 3 çarpı dedik. I1'imiz de 3 olduğuna göre 3 çarpı 3'ten 9, 16 ile 9'u çarptık 144 watt. Peki eksi mi artı mı onu nasıl anlayacağız? Şimdi V1'imiz 32, bu da 16 olduğuna göre yani bu daha büyük. Daha büyükse şurası artı burası eksi demektir. Ne oldu? Eksiden artıya gidiyor bu I1'imiz. Dolayısıyla artıdan eksiye gitmesi gerekiyordu. Eksiden artıya gittiği için bu eksi. Demek ki bu da ne yapıyormuş? Güç üretiyormuş. Peki şuradaki 2 ohm'un harcadığı güç nasıl olacak? Bunun üzerinde düşen gerilim neydi? V1 eksi V2 idi. Yani V kare bölü R'den hesaplayacağız. 32 bölü 16'dan 16 volt düşüyor. 16'nın karesi 256. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman 128 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Sonra şuradaki 4 ohm'a geldik. 4 ohm olduğu zaman bu da V2 kare bölü 4'tür. Bunun üzerinde düşen gerilim V2'dir çünkü. V2 de 16 olduğuna göre 16'nın karesi bölü 4'ten 64 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Kaldı şuradaki 5 amper. Şimdi bunu da gene V çarpı i'den hesaplayacağız. Bunun üzerinde şu kolun üzerinde düşen gerilim V2 ise bunun üzerinde de düşen gerilim V2'dir. V2 de 16 olduğuna göre 16'dır. Akımımız da 5 amper olduğuna göre 16 ile 5 çarptık 80 watt. Şimdi bakalım artılığına eksiliğine. Şimdi V2 kaçmış? 16 volt. Şurası da 0 olduğuna göre yani burası artı burası eksi. Aynı şekilde burası artı burası eksi. Buradaki akım da eksiden artıya doğru gitmiş olduğu için burası eksi alınır. Şimdi ne yapalım? Üretilen güçleri toplayalım. Bakın eksi 150 watt, eksi 144 watt ve eksi 80 watt topladığımız zaman eksi 374 watt. Yani bu kadarlık bir güç üretiliyormuş. Harcananlara bakalım. 54, 128, 128, 64. Bunları toplayınca da 374 watt oldu. Demek ki üretilen güç harcanan güce eşitmiş. Sonuçlarımız doğruymuş, Allah'a şükür.